Nasıl anne? Ne? Kim D'leri dağları ayıramıyor ya? Ya Sevim teyze abire arkamdan sallıyor da görüşme şu kadınla ya. Ayırıyorum saçma ama tamam. Tamam kapat annem hadi ben kapat. Tamam evet ben de sana hadi.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Ümit oğlum bu ne ya?
Soya sütlü filtre kahve.
Soya sütü bitti kahve. Ben senden ne istedim? Sütlü kahve istedim. Soya sütü nereden çıktı ya?
Ama
Kendinden bir şeyler eklemek zorunda mısın? Bu kafede antin kuntin işler son zamanlarda.
hayır ya, biz faydalı olduğunu düşündüğümüz için soya sütü kullanıyoruz.
Ya ne faydası ya? Sen soya sütlü kahveyle mi doğdun? Soya sütün vardı ya. Sen çocukken soya sütün var mıydı? Hugo ile Tolga abi izlerken sen soya sütüne mi banıyordun bisküvini? Geçmişini reddetme ya.
Ama söylediğim gibi yani birçok faydası var. Protein, demir, omega üç, B on iki, sağlığın için bunlar çok...
B on iki. B on iki.
B on iki, evet.
Ben benim B on ikiye ihtiyacım olduğunu sen nereden kendin karar veriyorsun acaba ya? Sen benim hafızamı niye geliştirmeye çalışıyorsun? Ben belki sevgilimi unutmaya çalışıyorum. Ha? Sana mı kaldı benim hafızam be? Kaç yaşındasın sen ya? Kaç yaşındasın sen ya? Ya Feridun Allah aşkına geç ya. Kaç yaşındasın sen?
Yeter ya! Yeter! on dokuz yaşındayım. Ne istiyorsun benden? Ailem bir yerden, sevgilim bir yerden, patron bir yerden. Hepiniz bana yükleniyorsunuz ya. Ya ben mi alıyorum sanki soya sütünü? Heh? Patron alıyor, o böyle istiyor. Üstüme gelme ya daha fazla.
Ne yaptım ben ya? Ya ben hayatım boyunca böyle bir adam mı olacağım ya? Hayatınız hep böyle mi devam edecek? Yoksa değişmekten korkuyor musunuz? Korkuyorum tabii bir noktada. Elbette değişmek hiç kolay değil ama her şey sizin elinizde. Bence elimde değil. Yeni bir size giden yolda yoga şanya. Hmm. Hmm. Bir de ben bu yoga kıyafetlerini nereden bulacağım ya? Çok iyi. Çok iyi fikir. Hı. İşte bu. Hop bu kadar.
Afiyet olsun.
Sağ ol, gel beraber olsun diyeceğim de sana bir kutu geldi bak.
<laughs> Sağ ol. İçini açmadınız değil mi lan?
Hadi git oğlum, açmadık.
Ali ben çıkıyorum. Saat kaç? Oo.
İki buçuk oldu.
Tuvalete gireceğim, çıkacağım sonra, tamam mı? Tamam.
Gökhan. Gökhan telefon çalıyor.
Gökhan.
Alo.
Gökhan Bey?
Ya, yok kendisi burada değil ama ben arkadaşıyım.
Aa, öyle mi? Yoga'dan arıyorum ben.
Yoga mı?
Evet evet bugün kendisinin dersi vardı. Onu bir saat ileri aldık, onu söyleyecektim.
Tamam. Ee, ben haber veririm. Teşekkürler.
Yoga?
Gökhan'ın bugün yoga dersi varmış.
O paketin gizemi şimdi çözüldü. Bakalım ne giyiyorsun Karademir? Ee. Ay bunlar yoga için çok sıkıcı şeyler değiller mi?
Şş, ne diyeceğim? Gökhan ne yapıyordur acaba şimdi ya?
Ay pembiş pembiş. Rengarenk oldu gökkuşağım.
Bu ne lan?
Herkese merhaba. Bugün hep beraber birbirimizin yoluna ışık tutacağız. Namaste.
Namaste.
İşte bunlar hep soya sütü ve kinoadan. Hep.
Namaste.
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 Namaste. Tamam dön önüne ya. Aa tutuldu.
Şimdi eller yere, bacaklarımızı arkaya doğru açıyoruz. Dört ayak pozisyonunu alıyoruz. Hiç bozmadan kedi inek pozisyonuna giriyoruz. Yani cat cow.
Nefes alırken baş yukarı, bel aşağı. Nefes verirken sırt kamburlaşsın. Çene göğüs kemiğine. Çok güzel. Bırakın hareket akıp gitsin nefesinizle birlikte.
Ne bakıyorsun amca ya? Kahvehanede taş çalan adamsın sen. Allah Allah, gelmiş buraya neyin peşinde belli değil. Dön. Tutulmayın bana ya. Allah.
Evet, çok güzel. İçindekileri dışarı bırak. Negatif enerji vücudunu terk edip gitsin. Şimdi aşağı bakan köpek pozisyonuna geçiyoruz. Hepimiz dik duruyoruz. Avuç içleri yukarıya bakıyor ve parmaklarımı baş parmağımla ikinci parmağımı birleştiriyorum. Derin nefesler alıyorum. Ciğerlerinin nasıl havayla dolduğunu ve aynı şekilde boşaldığını hisset.
Oo, bitmez ya bugün.
Aklından birçok düşünce geçebilir. Bırak, geçsin.
Sırtımda bir yer nasıl pis kaşınıyor. Hart hurt giresim var. Yapsam fark ederler mi acaba?
Akan nefesini takip et. Şu an neden buradayım ben diye savaşma kendinle. Bırak.
Tamam lan. Bırakıyorum anasını satayım.
İçsel bir yolculuğa çıkıyorsun şimdi. Yukarıdan altın rengi bir ışığın sana doğru geldiğini hayal et. Tasaların, dertlerin ve üzüntülerin bu ışıkla eriyip gidiyor.
Ah, vallahi gördüm. Gördüm. Herkes görüyor mu ışığı?
Aç kalbini evrene. Evrensel enerjiyle temastayken sevildiğini ve her zaman destek gördüğünü hisset. Serbest bırak duygularını. Gülümse. Birliğin içindeki seni bul ve içindeki sevgiyi kendine, dünyaya, evrene aç. Kendini sev, herkesi sev.
Oh! Seni seviyorum be ablam. Hepinizi seviyorum. Uh!
Haydi, teşekkür et. Bugün burada olduğun için buradaki herkese ve kendine teşekkür et bedenine. Bedenin senin tapınağın.
Bedenim benim tapınağım. Teşekkür ederim kendim. Ve tüm evrene.